Evinizde modeminizden uzak odalarda kablosuz ağ sorunu mu yaşıyorsunuz? Tüm bu sorunların çözümü için tek bir cihaz var desem, Huawei WiFi BE3 Router ile sizler de evinizdeki en uzak odalarda bile daha iyi bir kablosuz ağ performansı alabilirsiniz. Şimdi gelin nasıl yapıldığını birlikte bakalım. Öncelikle evimdeki internetten bahsedeyim. 1000 megabit download ve 1000 megabit upload hızı alıyorum. Telefonumda modemin dibindeyken kablosuz hız olarak aldığım sonuç ise bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi dibindeyken bile kayıp fazla. Ardından evin salonuna geçtiğimde aynı testi yapıyorum. Almış olduğum sonuç ile yüksek internet hızımı tam kapasitede kullanamadığımı ve bağlantı konusunda çok yavaş olduğunu sizler de görmüşsünüzdür. Sonrasında Huawei WiFi BE3 router'ını kuruyorum. Oldukça kolay bir kuruluma sahip. Aynı noktalarda testleri yaptığımda neredeyse kablolu bir bağlantıya sahipmişim gibi burada o yüksek hızı tam anlamıyla alabiliyorum. Aynı testi evin salonunda tekrar yaptığımda ise burada da gözle görülür şekilde fazla bir artış var. Bu sonuçlara göre evet, ben salonda gigabit internetimde 246 megabit download, 232 megabit upload sonuçları alıyorum. Ama sizin 100 megabitlik bir internetiniz varsa evinizin salonunda 100 megabiti rahat bir şekilde kayıpsız alabilirsiniz. Cihazımızın 4 adet anteni var. Wi-Fi 7'yi destekliyor. Ethernet portlarında 1 adet 2.5 gigabit ve 3 adet 1 gigabit çıkışları bulunuyor. 3.6 gigabit'e varan internet hızını da sizlere sunabiliyor. Huawei AI Life uygulamasından kolayca her şeye erişebiliyorsunuz. Ürünü satın almak isteyenler için profilime linki bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evinde kablosuz internette sorun yaşayan arkadaşlarına bu videoyu göndermeyi unutma.